Gün doğanda, gün batanda, göklerin sonsuzluğunda. Gün doğanda, gün batanda, göklerin sonsuzluğunda. Dağların doruklarında kudretini görüyorum. Dağların doruklarında kudretini görüyorum. Kudretine hayran olup önünde diz çöküyorum. Kudretine hayran olup önünde diz çöküyorum. Kudretine hayran olup seni tenzih ediyorum. Kudretine hayran olup seni tekbir ediyorum. Uçan kuşta, bulutlarda, yağmurdan sonra toprakta. Uçan kuşta, bulutlarda, yağmurdan sonra toprakta. Bağ arasında, yaprakta kudretini görüyorum. Bağ arasında, yaprakta kudretini görüyorum. Kudretine hayran olup önünde diz çöküyorum. Kudretine hayran olup önünde diz çöküyorum. Kudretine hayran olup seni tenzih ediyorum. Kudretine hayran olup seni tekbir ediyorum.